Bu videomuzda Mitel altmış sekiz altmış üç I P telefonla çağrı başlatma, cevaplama ve bekletmeyi göreceğiz. Çağrı başlatmak için üç tane yöntemimiz var. Bir tanesi ahizeyi kaldırıp direkt aramak istediğimiz numarayı çevirip ara tuşuna basıyoruz. Karşı taraf açtığında da görüşmeye başlıyoruz. Diğer seçenek hiç ahizeyi kaldırmadan direkt numarayı çevirip ara tuşuna bas-, basabiliyoruz. Bu durumda telefon otomatikman, e, hands-free moduna geçiyor. Son olarak da direkt olarak hands-free tuşuna basıp arama gerçekleştirebiliriz. Bu durumda da karşı taraf açınca otomatikman hands-free olarak görüşmeye başlayabiliriz. Ee, gelen çağrılarda ise <clears throat> bize bir çağrı geldiğinde, e, hat bir ışığımız yanıp sönmeye başlayacak. Hat bir ışığımıza basarak hattımızı alabiliriz. Veyahut da ahizeyi kaldırıp cevaplayabiliriz. Üçüncü bir seçenek de hands-free tuşumuza bastığımızda da otomatik olarak hands-free görüşmeye başlayabiliriz. Şimdi bir çağrı geldiğinde bize tekrar görüşme sırasında karşı tarafı bekletmek için bekletme tuşuna basabiliriz. Bu sırada karşı taraf bekleme müziği dinleyecektir. Hat bir ışığımıza bastığımızda da çağrıya geri döneriz. Eğer, e, anlık bir, e, görüşmemizi duymasını istemiyorsak karşı tarafında mute tuşuna, sessiz tuşuna bastığımızda sesimiz karşı tarafa gitmeyecektir. Tekrar mute tuşuna bastığımızda da görüşmemize devam edebiliyor olacağız. Bu telefonlarda <clears throat> iki tane hat bulunuyor. Biz birinci hattan görüşmemizi yaparken eğer bize ikinci bir çağrı gelirse telefonumuzun hat iki ışığı, e, yanıp sönmeye başlar ve arayan kişinin ismini ve numarasını görebiliriz. Eğer hat iki tuşuna basarsak hat iki ile görüşmeye devam edebiliriz. Ha, e, onunla görüşmemizi bitirdiğimizde veya diğerine dönmemiz gerektiğinde de hat bir tuşunu seçerekten hat bire dönebiliriz.
Kapatmak istediğimizde hat biri bu şekilde kapatabiliriz. Tekrar hat ikiye dönüp onunla da görüşmemizi bitirip kapatma tuşuyla kapatabiliriz veya ahizeyi yerine koyduğumuzda çağrı sonlandırılacaktır. Eğer bize <clears throat> hat iki ışığı yandığında cevap vermezsek de telefonumuzda e, cevapsız çağrılar bölümünde bu çağrıyı görebileceğiz. Örneğin şu şekilde yapalım. Birinci çağrımızı açtık. İkinci çağrımız geldi. Gördük ama açmadık. Ve karşı taraf kapattı. Bu durumda cevapsız çağrılarda çağrıyı göreceğiz. Buna bakmak için de bu tuş bize gelen aramaların tuşu. Tıkladığımızda aşağı doğru indiğimizde biraz önceki cevapsız çağrımızı görebiliyoruz. Diğer gelen ve cevapladığımız çağrıları da bu şekilde görebiliriz. Bu tuş ise yaptığımız tüm aramaları listeliyor. Buna bastığımızda da daha önce aradığımız numaraları görüp basıp seçip OK tuşuna basıp e, tekrar çağrı yapabiliriz. Videomuz burada sona erdi. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.